Elde vardır bir tek onun kanlı beresi. Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir kıssa bin öğüt serimize birbirinden güzel iki kıssa daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, güzel yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Her zaman dediğimiz gibi her gün, her saat, her salise bir tık da olsa, bir nebze kadar da olsa Allah'a yaklaşmak hepimiz için sevap kazandırması demektir. O yüzden bu bilgilerden kimsenin mahrum kalmaması açısından paylaşmayı da unutmayın. Şimdi buyurun, şimdi buyurun iki kıssamıza geçelim. İyi seyirler. Sevgili dostlar, ilk kıssamızın adı merhamet eden merhamet olunur. Yani merhamet edene merhamet edilir, acıyana acınılır, merhamet edene edilir. Önceki hikayelerimizde, kıssalarımızda bu konu altında birkaç hikayede bahsetmiştik. Hatta bu hikayeden de bahsetmiştik, ileride daha detaylı bir şekilde anlatacağım diye. Şimdi o hikayeyi karşılaşmış bulunuyoruz. Yine Buhari ve Müslim'de bildirilen hadis-i şeriflerden biri, bir kadın kedisini hapsetmiş ve odaya kilitledikten sonra kedisini evinden dışarıya dolaşmaya çıkar. Ve kedi ne herhangi bir su ne herhangi bir yemek bırakır giderken. Bundan dolayı kedi o anlık açlıktan, susuzluktan ölür. Cehennemde bu yaptığı yanlıştan dolayı azap görür. Melekler tarafından da şöyle denir. Sen o kediyi hapsettiğin zaman ona yemek vermedin, su içirmedin, bir de dışarıya salıvermedin ki kedi bulduğu böceklerden, haşerattan yesin, beslensin. İşte cehennemde azap çekişin, ateşte yanman bu yüzdendir denmiştir kadına. İnsan hep hazıra konar. Allah bir kulunu affetmek dileyince bu kuluna bir sebep gönderir ve kulu da uyanık olmalı ki, bir Müslüman olduğumuz için uyanık olmalı ki o gelen fırsatı uyanıklığıyla hemen Allah'a daha fazla yaklaşmak için, daha fazla takva sahibi olmak için onu lehine kullanır. Ve Allah'ın rızasından mazhar olur inşallah. Kulunda acıma ve merhamet etme duygusu olunca Allah da o kulunu sever. Yani her zaman dediğimiz gibi acıyana acınılır, saygı gösterilene saygı gösterilir, merhamet edene merhamet edilir. Şöyle ki küçük balığın büyük balığı yutması gibi. Siz küçüğe göstereceksiniz ki o saygıyı, hürmeti o da size göstersin. Şimdi birisi bunu bir küçüğe öğretmezse küçük bunu nereden öğrensin? Tamam, tuhaf bir şey olduğunu görecek ama örnek ve anlatımlardan dolayı E, hikayelerden olsun, kitaplardan olsun öğrenmezse, yani örnek almazsa bunu nereden öğrenecek? Kediye merhamet etmeyen kadın cehenneme girdi çünkü elinde fırsat varken kediye iyi davranmadı. Üstelik ona acımasız davrandı. Kadın merhametsizliğinden dolayı cehennemlik oldu. Hayvanlara karşı acıması olmayan cehennemde böyle azap görür. Peki ya hayvanlar değil de insanlara azap edenlerin hali nicedir? Onlar cehennemde sizce nasıl bir azap görecektir? Bunu sizden yorumlara bekliyorum. Şimdi Allah bizleri merhametli ve acıması bol olan kullarından eylesin inşallah. Şimdi buyurun geçelim ikinci kıssamıza. Acıyan acınır. Yine Buhari'de bulunan bir hadis-i şerifte bir adam çölde yürürken aşırıca susamış. O çölün sıcaklığına etkilendiği için ağzı damağı kupkuru olmuş. İleride bir kuyu görür, hemen o kuyuya doğru koşar. Bakar ki kuyunun bayağı dibinde su var. Kuyunun dibine iner, oradaki sudan içer, çıkar, bakar ki toprağı, taşı yalayarak gelen bir köpek var. Belli ki der, ya bana vuran bu susuzluk o köpeği de vurmuş. Hemen ayakkabısını çıkarır, kuyunun aşağı iner. Kuyudan ayakkabısını su doldurur. Ayakkabısını ağzına koyar ve eliyle birlikte yukarı çıkar. Köpeğe ayakkabısına doldurduğu su kadar verir. Ve sırf bu yunu yaptığı için bu iyiliği Allahu Teala'nın hoşuna gider ve adam bu iyilikten dolayı cennete girmiştir. Müslümanlık dini şefkat dinidir. Yüreğinde şefkat, merhamet, esirgeme duygusu olmayan Müslüman değildir. Çünkü bunun için atalarımız merhamet imandan gelir demişlerdir. İmansız adamlar acımasız olurlar. Dini olmayanın merhameti de olmaz. Adamın cennete gidişini düşünürsek hidayete ereriz. Acıması olmayanlara en acınacak bir haldeyken bile acınılmaz. Kimse yardımına gelmez. Bu durumda şu cümle devreye giriyor. Eden bulur cümlesi. Böylece acımasızlığın cezasını da bu tür insanlar ahirette cezasını cehennem ile alırlar. Allah böyle insanlardan bizleri korusun. Böyle insanların da bir yandan gafletten uyandırıp Müslüman değilse Müslüman kılsın. Yani Müslüman olması için vesileler kılsın. Onlar da bir an önce gafletinden uyanıp Müslümanlığa dönsün. İslami çerçeveler içerisinde yaşamaya başlasınlar inşallah. Ve biz de merhametli olan, acınana acıyan kullardan oluruz inşallah. Ve sonuçta bizim işlediğimiz geçmişteki olsun, belki de gelecekteki olsun, Allah bizi bütün şerri kötülüklerden korusun, günahlardan sakındırsın inşallah. Ama illaki insanoğluyuz, ufak tefek yanlışlarımız olacaktır. Ama dediğim gibi önemli olan o gafletten bir an önce uyanıp tövbe etmektir. Ne diyoruz? Mümin Ümit ve korku arasındadır Allah'a karşı. O çizgidir onların, müminin anlamı budur yani. Hem Allah'a karşı ümitlerini kesmiyorlar hem de Allah'tan kork, bir an bile korkmamazlık yapmıyorlar. Müminin çizgisi bu. O safa, o safta yürümek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım kıssalarımız, hikayelerimiz sizlere çok şey katmıştır. Çok şey katmasa bile biliyorum diyorsanız da pekiştirmiş olduk en azından. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.